Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Tuvalet ve Thomas Exe'nin kavgalarını izleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir tane video olacağını eminim arkadaşlar. Bu video artı beş yüz like bekliyorum. Like atın, abone olun. Yorumlara da Skibidi Tuvalet ve S, S Thomas Exe yazanlara hepinize kocaman bir kalp atacağım arkadaşlar. Hadi gelin uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi videoya başlayalım. Thomas Exe arkadaşlar böyle gidiyor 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 gidiyor. Şimdi acaba Thomas Exe kimle karşılaşacak? Ne zaman karşılaşacak? Bakın Skibidi Tuvalet de onun yanında. Raylarla gidiyorlar arkadaşlar. İkisi de tren olmuş arkadaşlar. Skibidi Tuvalet ve ve Skibidi Tuvalet de tren olmuş arkadaşlar. Yani uçan Skibidi Tuvalet şimdi. Uçan Skibidi Tuvalet arkadaşlar Thomas Exe falan bir şey diyor. Ya bakın Thomas Exe'nin yanında küçük Skibidi Tuvalet var. O da arkadaşlar şimdi Thomas Exe gidiyor. Acaba Skibidi Tuvalet'im daha güçlüsü Thomas Exe mi? Bence arkadaşlar her zaman Skibidi Tuvalet bu yaka Thomas Exe kavgasında bence her zaman Skibidi Tuvalet yener. Bakın Skibidi Tuvalet evet, biraz sinirlendi şimdi. Arkadaşlar acaba neden böyle küçük Skibidi Tuvalet evet uçmuyor da niye raylarla gidiyor ya? Bakın galiba bunlar şu an yarış yapıyor. Thomas Exe önde derken Skibidi Tuvalet geçti. Şu an çok kafa karıştırıcı yarış yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi Skibidi Tuvalet der geçti derken Thomas Exe fark attı derken şimdi geçti de orada. Arkadaşlar bence burada da rayların ustası Thomas Exe'dir arkadaşlar. Thomas Exe rayların bir numaralı adamı. Tabii ki de trenlerin derinizi iyi ustası. Trenleri tozunu yutturan kişi Thomas Exe'dir arkadaşlar. Thomas Exe çok hızlı bir tane tren. Bakın Skibidi Tuvalet oraya geldi şimdi. Skibidi Tuvalet finish yazısını indirdi arkadaşlar. Skibidi Tuvalet önde arkadaşlar. Ee, Skibidi Tuvalet önde arkadaşlar derken Skibidi Tuvalet birinci, acaba bunda nasıl ben yanıldım ya? Ben, ben bence Thomas Exe yenmeliydi de artık yenilmiş arkadaşlar. Bakın Skibidi Tuvalet oldu artık. Thomas Exe de arkadaşlar. Ya arkadaşlar acaba bak, kavgada kim yenecek? Yarışta da Thomas Exe yani Thomas Exe yenildi, Skibidi Tuvalet yendi. Tabii ki de, de bence bu sefer de de, de Skibidi Tuvalet yenecek. Bakın kız orada su içiyor. Nasıl bu tren ya?
Aa, trendten çıkmış arkadaşlar Thomas Exe. Gelmiş su içiyor. Ayağı Skibidi tuvaletin ayağı su değdi tabii ki de. Geldi. Prrrr, Skibidi dop dop yes yes yes. Dip dip skibidi dop dop yes yes yes. Kaç kaç bakın. Ama orada bakın tuvaletlerden ses geldiğini anladı. Skibidi tuvaletler tok diye bastırdı yedi arkadaşlar. Bakın artık Skibidi tuvaletin içinde art, artık adam yok. Yok içinde artık. Hmm, neydi arkadaşlar? Thomas Exe var arkadaşlar. Bakın burayı temizle, temizlemesi için ona fırça getirdi. Derken fırçaya suları şimdi götürüyorlar arkadaşlar. Thomas Exe götürüyor. O da, o da, o da, o da duvardaki duvardaki suları temizliyor arkadaşlar. Hmm, Skibidi tuvalet arkadaşlar. Şimdi gitti attı artık Thomas Exe. Benim işim bitti burada dedi. Bakın pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Orası. Şimdi Skibidi tuvaletle ile Thomas Exe arkadaş oldularken pisletmeye tabii ki de bunlar geldi. Ha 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 ha. Gitti açtı şimdi. Her yere bakın pisletiyor pisletiyor. Aa, tuvaletini de oraya yaptılar arkadaşlar. Sinirlendi tabii ki eski tuvalette Thomas Thomas Exe tuvalet tuvalet gibi tuvaleti. Bakın sinirlendi, kaç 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 kaçtı. Buraları gene onlar temizlemek zorunda kalacak arkadaşlar. Bakın tuvalette de ağlamaya başladı gibi tuvalet. Evet. Şimdi gidiyorlar arkadaşlar. Temizlediler galiba. Evet temizlediler ve şimdi gidiyorlar arkadaşlar. Hemen git, hemen git, hemen git, hemen git. Buradan hemen gidin. Aha, Thomas Exe içinden çıktı şimdi tuvaletin. Skibidi tuvaletin. Bakın orada da şimdi orada falan geldiler. Aha, bunlar geldi pisletti tabii ki de. Arkadaşlar bu iki, iki, iki kişi geldi. Tuvaleti tabii ki de gene pisletti. Buraları artık tek gibi tuvalet temizlemek zorunda kaldı arkadaşlar. Aldı küreği attı. Bakın arkadaşlar, Skibidi tuvalet burayı tek başına nasıl temizleyecek? Oha, temizledi arkadaşlar burayı. Tek başına Skibidi tuvalet temizledi arkadaşlar. Bakın Skibidi tuvalet ağlıyor şimdi. Ve hemen çıkıyorlar şimdi tuvaletten derken. Oha arkadaşlar, bütün çöpü gittiler oraya attılar ya. Bakın. Bunlar çöplü, çöplerin arasında kaldı. Şimdi bakın Skibidi tuvalet çekti. Thomas Exe arkadaşlar. Buralar hep çöp bastı arkadaşlar. Alt tuvaleti ooo diye bağırdı.
Şimdi skibidi tuvalet izin vermiyor temizlemesine. Gitti çöpe attı. Aç, açtırtmıyor da. Aç, aç, açması izin vermedi arkadaşlar. Şimdi şu Thomas Exe'ye skibidi tuvalet açmasını. Böyle bakın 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 ağlıyor arkadaşlar tabii ki de. Şimdi bakın açtı. Bakın burada iki tane iki tane kişi var arkadaşlar. Thomas Exe de orada arkadaşlar. Var. Galiba bunların karısı ve çocukları arkadaşlar ya. Bakın orada onlara galiba skibidi tuvalete yardım et, ediyorlar. Evet arkadaşlar, skibidi, skibidi tuvalete yardım ediyorlar. Arkadaşlar eşi, çocuğu, arkadaşı Thomas Exe arkadaşlar onlara yardım etti. Bakın zombi ve hmm, işte arkadaşlar şu trenin adı neydi işte. O ona pisletiyor arkadaşlar tuvaleti. Polis geldi ve onları tutukladı arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Bakın, bakın sakın siz de çevrenize o zombi ve o tren gibi sakın pisletmeyin arkadaşlar. Dünyamız temiz olsun arkadaşlar ya. Ya temiz dünya her zaman iyidir arkadaşlar. Sokağa çıktığımızda da pislikli, pis, pislik olan yerler, çöp olan yerler çok kötü kokuyor değil mi arkadaşlar? Hadi gelin diğer videoda görüşürüz. Bye bye.